Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir ev yaptım, onu tanıtacağım size. Bence süper oldu ev böyle arkadaşlar. Şöyle bakın isterseniz. İki katlı arkadaşlar. Bakın şöyle giriyorsunuz. Şurası şöyle arkadaşlar. Şuralara oturuyorsunuz, böyle uzanıyorsunuz. Burası da havuz, böyle yüzüyorsunuz. Oh. Şurada arkadaşlar böyle yağmur falan yağarsa bunun altına giriyorsun. Arkadaşlar burada da bisiklete falan binebilirsiniz böyle dönüp falan filan. Arkadaşlar evimize girelim. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burası mutfak. Aa, sesim kısık geliyor arkadaşlar bir şey. Mutfak arkadaşlar. Burada böyle yemek falan yiyebilirsin. Burası masa arkadaşlar. Böyle pasta yiyorsunuz burada. Bu da arkadaşlar buzdolabı. Şöyle içinden bir şey çıkıyor ama ben koymadım. Fırın arkadaşlar burası. Burada da biraz soğan falan filan meyveler olacak. Burası da arkadaşlar musluk, elmayı alıp böyle yıkıyorsunuz, portakal alıp. Burada da bir şeyler kesiyorsunuz. Ekmek kesiyorsunuz falan. Şöyle burası da yatak odası arkadaşlar. Şöyle giriyorsunuz. Kitap falan arkadaşlar. Kitap falan okuyorsunuz. Böyle yatıyorsunuz. Oh, böyle şurada ders çalışıyorsunuz çıkıp. Böyle kitap okuyorsunuz falan. Üst kata çıkalım arkadaşlar. Şurası arkadaşlar salon, böyle oturuyorsunuz. Televizyon falan. Şunlar da televizyon açıp kapama şeyleri. Burası da eğlence odası arkadaşlar. Eğlence odası dedim, öyle eğlence değil. Böyle oturup kitap okuyorsunuz. Bakın burada da var, burada da. Lan. Burası da arkadaşlar hem tuvalet hem de banyo. Buraya açıyorsunuz klozetin kapağını, tuvaletinizi yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Sifonu da çekiyorsunuz. Arkadaşlar şunlar sabun arkadaşlar. Beyaz şeyler alıyorsunuz. Elini böyle ovalıyorsunuz falan, koyuyorsunuz yerine. Elinizde yıkıyorsunuz şurada. Burası da duş arkadaşlar. Şurada şampuan beyaz şeyler alıyorsun, kafanı siliyorsunuz. Oh. Şöyle yapıyorsunuz. Duşunuzu alıyorsunuz. Neyse. Eğlence odasına girdik değil mi? Evet, girmiştik. Balkon arkadaşlar burası da. Balkona giriyorsunuz. Oh, bakın burada sandalye falan. Böyle arkadaşlar evimiz. Böyle ev yapıp size göstereceğim arkadaşlar. Böyle süper evler değil mi? Böyle güzel bir ev yaptık. Oh, çimenler falan. Havuz var yanında. Şunu niye yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Korumalık arkadaşlar bu. Bir de burada havuz partisi falan yaptığında insanlar böyle sütyenli kalırlar, kilot falan kalırlar. Mesela şortlu adamlar falan olduğu için bunları koydum. El alemin insanlara bakmasın diye. Yani böyle dışarıdaki insanlar bakmasın diye kısacası.
Balkonun manzarasına bak. Hey yavrum hey. Güzel yapmışım arkadaşlar bence. Süper mod hile falan yok arkadaşlar. Hile hatta hiç yok. Ben 1.8 falan oynuyordum. Türkçe ama 1.4, 1.0.8 sildim arkadaşlar onları. 15.0 indirdim. Artık 15.0 oynayacağım. En sevdiğim sürüm bu arkadaşlar, 15.0 ve artık onu oynayacağım. Eskiden de bunu oynuyordum da silmiştim. Yeni sürümler oynayayım dedim. Sonra da yeni sürümlerde kasmaya falan başladı. Bilgisayardaki gibi arkadaşlar o sürümlerde ama kasmaya başladı. Ben de sildim onları. 15.0 indirdim ve hiç kasmıyor arkadaşlar. Ama ondaki eşyalar yok işte. O sıkıntı. Neyse. Arkadaşlar boş verin. Hadi bay bay, hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.